Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım. Merhaba. Hepinize iyi akşamlar. Böyle şey sıkmadım. Sinekleri yiyor. Konuşamadım. Bamyayı topladım. Kaç gündür şunları hiç epeydir el atmadıydım Ali. Dökmüşler. Tohumluklardan, onlardan. Sabahtan beri bahçedeyim. Baktım. Bunaldım bahçeye kendimi zor attım. Baktım.
Kimse yok evde.
Fasulyelerim. Ee,
Tek başına kaldın.
aman en iyisi de.
Şuna dediğine bak arkadaşlar, en iyisiymiş.
En iyisi. Kafamı dinledim ecik. İyi oldu.
İyi dinledin bari.
Dinledim. Hem de nasıl dinledim. Açtım müziği.
Oo, müzik de açtın.
Dertli dertli. He, türküleri. Dinledim dinledim oturdum böyle.
İyi, iyi yapmışsın.
Gidelim. Ne yapayım? Size de bir
Domateslerin de sarardı artık.
domatesler hastalıklı ya.
Hı?
Öyle bilmiyorum.
Arkadaşlar, şunun güzelliğine bak.
Domateslerde bayağı bir hastalık var. Domateslerin işi ya.
Hep küçük böyle.
He. Ufak bir daha diyorum onu yakayım. Yapıştırmayacağım o ufak domatesle başıma bu yıl bela oldu. Şey de yap yapışıyor ya fasulyenin. Buna da epeydir bakmıyordum, kurudu değil. Ali.
Bu da canlandı. Fasulye döküyor değil mi?
Dökmüşler, he dökmüş. Şunun altında bamya var. Bir iki üç domates var. Kuru fasulye tohumlarını aldım gene. Arkadaşlar bahçe girdiğin zaman bir şey korkmuyor ama elini attığın zaman bir iki bir şeyler meydana çıkıyor. Hiçbir şey yok diyorsun değil mi?
Evet.
Gene de şöyle bakın. Bak. Ben ilaç sıkmadıydım, hala ısırıyor.
Sinekler mi?
He, ilaç
Denelenmiş ama. Görmemişim bak şu kenar açık şeyde olanlar daha çok dökmüş Hatice.
denelen. Şunlar mı?
Domatesten tarafta olanlar evet.
He, döksün. Zaten ben de kurusundan, dirisinden şöyle toplayı toplayı varacağım hani. Yani toplayayım dedim. Akşamı serinleyeyim dedim. Sinek var ama tek var diyor ha.
Değil mi?
Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şu kurularını da alıyorum. Şöyle seçelim şimdi. Genel iyi olur. Boş ver. Kavrukladığın zaman yumurtayla güzel oluyor. Yemeği de güzel oluyor. Domatesler hem bakıyor.
Domatesler çok güzel aslında ya.
Domates de güzel.
Mevsimi kalan geçiyor yavaş yavaş da.
Ufak ufak. İki sefer ecik ecik ettim işte. Bir iki kere daha giderim herhalde. Şu kıyıdakiler var ya, şu kıyıdakiler.
Hı hı.
Onunla iyi dokar. Orası biraz doldu da.
Hemen geçiverdi. Buna Ali bakman lazım.
Bakmayınca olmuyor.
Bakacağım, içinde duracağım. Sinek olmuş bu. Hii, şu
Hakikaten onları nasıl becerdin öyle?
ilaç ilaç döktüydüm.
İlaçladın değil mi?
İlaç döktüydüm.
Fasulyeleri hep yerlere atmışsın. Çok buldum.
Elimden dokunmuştu. Öyle var ya, döşek gibiydi böyle.
Arkadaşlar.
İlaç koyduydum. Bayağı bir
İyi yapmışsın ama buralarda dolu sineğine.
sinek böyle sinek böyle mıngırdı.
Hatice sinek bitmez ki.
Bir de sivrisinek bir tane bir kaşındırıyor ki var ya. Tatlı tatlı.
Ya Hatice şunlar ne güzel.
Neyle?
Ha buradakiler.
Onda yumurta domates.
Bir tanesini yiyeyim ya.
Onu tohumdan aldım işte. Allah izin verirse ondan çok ekeceğim. O sulu olmuyor. Şey, mele mele neyim biliyor.
Sivrisinek ilacı getireyim mi?
Bugün gel şurası az kaldı da neyse.
Dur getireyim dur.
Az getir sıkayım pek ısırdı böyle ya.
Tamam.
Aladılar böyle elimi yüzümü.
Arkadaşlar.
Isırdılar, sıkmadıydım ya.
Sivrisinek pek çok. Öbür tarafta kara sinek. Burada sivrisinek.
Aynen aynen.
Burada da bir ufak kedimiz var. O da ayağı altında geziyor sürekli. Ben bahçeden çıktım, o da çıktı arkadaşlar bak.
Ne?
Burada oyun yapıyor. Kedi kedi. Biliyorum. Arkadaşlar Hatice Hanım daha hala bahçede. Ne yaptı, ne etti bir bakalım. Öldü mü, yuttu mu? Pek ölmüşe de benzemiyor ama. Bir yandan çalışıyor sivrisineklerle birlikte. Ne yaptın, bitiremedin mi?
Bitirdim bitirdim.
Ha baba bu ne pis kokmuş ya. Bunlar ne ya?
Onlar kutut.
Pis pis koktu ya.
Burada arkadaşlar domates toplamış, salatalık, altında fasulye herhalde.
Şuraya da koy.
Nereye de koydun?
Aha.
E onları kim alacak?
Oh, Hatice alacak. Sabah huha şöymiş bak. Ne diyeyim, şunu al da ye bari. Taze. Da ben yiyeyim. Şunu sen ye. Şunu da ben yiyeyim hacı.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
E kendini bu kadar niye hırpalıyorsun? Bir söyler misin?
Ne yapacaktım ya? Ne yapayım ya? Şuradan iki salkım da bir üzüm alayım da soğuk soğuk yiyeyim. Şunlar dökmüş mü? <laughs> Kurban olurum. Şuna bak hale lan. Hale hale. Gördün mü? Daha yeni yeni. Arkadaşlar bak. Bir de bunlara başlarım. Bir pişirmecik oradan, necik oradan. Yoruluyorum ama.
Bu halin ne?
Halimde ne var, bir şey yok, iyiyim.
İyi misin?
İyiyim. Şu alt tarafa bir bakmadım, orada da var mı? Sen sepeti bir götür, tamam mı?
Tamam.
Çok kararmış bu yüzüm, bana alsana bir.
Üstü yani.
He, daha yok yok. Şu sallanıyor ya, tekin altındakini.
Tamam alayım. Tamam alayım hadi.
Tekin altındakini bir alıver de yiyeyim bir buz gibi.
Arkadaşlar.
Aha, aha.
Üzümümüz olsaymış olacakmış ama şöyle.
Alacağım işte aynen.
Ah.
Teşekkür ettim ha. Bir şöyle elimde kirli ya, bir de ağzıma atayım bari de.
Tadı çok güzel.
Ne kadar güzel ha. Kolaymış, patlıcanın yanında ne, ne güzel olurdu biliyor musun?
Çekirdeği sen mi devirdin? İyi yapmışsın.
Eh, bastım devirdim onu.
Kuşlar yemiş zaten onu.
Hoş olmamış. Onlar ekmeğin altında yakarım. Hiçbir şey kalmaz. Yarın. Ben şu yana bir bakayım, tamam mı canım?
Tamam.
Onları akşam seçeceğim yine şunları. Sinek gidince.
Kızım.
Akşam lambayı sokacağım esiye ya akşam.
Hı hı.
O zaman seçeceğim. Şunları da ben şey yaparım, tamam mı?
İyi hadi.
Hadi.
Tamam, kendini de fazla yorup dökme.